Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte gizemli antik kent Laodikeia'nın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Binlerce yıl önce Anadolu'da parlayan bu metropol, ardında sadece hayranlık uyandıran kalıntılar değil, aynı zamanda tarihin en tuhaf ve en düşündürücü uyarılarından birini de bıraktı.
İşte o sarsıcı uyarı. İncil'in Vahiy bölümünde doğrudan Laodikeia'daki ilk Hristiyan topluluğuna yönelik bu sözler binlerce yıldır akıllarda. Ne sıcak ne de soğuk, sadece ılık. Peki bu ne anlama gelebilir ki? Bir şehir neden böyle bir benzetmeyle anılsın?
İşte bu, bizim de bugünkü temel sorumuz. Gelin bu gizemi hep birlikte çözelim. Şehrin kimliğine dair ipuçlarını bir bir takip ederek bu ılık benzetmesinin ardındaki o büyük sır perdesini aralayalım.
Her şey bu tuhaf uyarıyla başlıyor, evet. Ama bu uyarının kökenine inmek için önce Laodikeia'nın kim olduğuna, neyle gurur duyduğuna, gücünü nereden aldığına daha yakından bakmamız gerekiyor.
Pekala, hadi bu konuya dalalım. İlk ve belki ve en önemli ipucumuz şehrin akıl almaz zenginliğinde ve bu zenginlikten doğan o sarsılmaz gururunda yatıyor. Bakın, Laodikeia öyle sıradan bir kent falan değil, resmen antik dünyanın bir ekonomik güç merkeziydi.
Peki bu zenginlik nereden geliyordu? En başta tekstilden. Düşünsenize, antik dünyanın en ünlü coğrafyacılarından Strabon bile bu bölgede yetişen özel bir koyun türünden ve onların kuzguni siyah, yumuşacık yünlerinden övgüyle bahsediyor. Bu yünlerden yapılan trimita adlı lüks giysiler Roma İmparatorluğu'nda bir statü sembolüydü.
Ama işte bu zenginlikleri her zaman takdir görmüyordu. Milattan sonra 26 yılında imparatora adınacak bir tapınak inşa etme onuru için diğer şehirlerle yarıştıklarında Roma Senatosu tarafından yetersiz bulunarak reddedildiler. Bu şehir için büyük bir darbeydi. Ama aynı zamanda onları daha da kamçılayan bir olay oldu.
Asıl bomba şimdi geliyor. Bu olaydan sadece birkaç on yıl sonra, milattan sonra 60'ta bölgeyi yerle bir eden büyük bir deprem oldu. Roma adeti olduğu üzere yardım teklif etti. Ama Laodikeia ne yaptı biliyor musunuz? Gururla tüm imparatorluk yardımını geri çevirdi ve şehri tamamen kendi parasıyla, kendi imkanlarıyla yeniden inşa etti. Bu resmen bizim kimseye, size, Roma'ya bile ihtiyacımız yok demekti. Bu kadar servet kağıt üzerinde kalır mı? Kalmaz tabii. Laodikeyalılar bu zenginliği ve gücü tüm dünyanın görmesi için şehirlerine adeta bir vitrin gibi inşa etmişlerdi. Gelin bu ihtişamlı şehirde kısa bir tura çıkalım.
Anadolu'nun en büyük antik kentlerinden birindeyiz. O yüzden sıkı durun, bakalım bu devasa metropolde bizi neler bekliyor.
İlk durağımız bu devasa stadyum. Bakın bunu devlet falan yapmıyor. Nikostratus adında zengin bir aile, milattan sonra 79 yılında kendi cebinden yaptırıp İmparator Titus'a armağan ediyor. 25 bin kişilik kapasitesiyle bu yapı sadece bir spor alanı değil, aynı zamanda özel servetin bir güç gösterisiydi. Şehrin belki de en ilginç yanlarından biri, bir değil tam iki tane devasa tiyatrosu olmasıydı. Bir düşünün, biri Roma, diğeri Yunan tarzında. Toplamda 35 bin kişilik bir kapasite. Bu, bize şehrin nüfusunun ne kadar kalabalık ve kültürel hayatının ne kadar canlı olduğuna dair müthiş bir ipucu veriyor. Ve tabii ki bu ihtişamı birbirine bağlayan anıtsal caddeler. Bunları bugünün lüks alışveriş caddeleri gibi düşünebilirsiniz. Sütunlar, heykeller, dükkanlar, neredeyse bir kilometre uzunluğundaki Suriye Caddesi gibi ana arterlerde hayat akıyordu, ticaret dönüyordu, şehir nefes alıyordu. Şimdi gelelim bir sonraki çok önemli ipucumuza, inanç meselesi. Laodikea'nın dinle olan ilişkisi de aynen parayla olan ilişkisi gibiydi. Yani tamamen statü ve güç odaklı. Onlar için inanç bir prestij yarışının parçasıydı. Şehrin ruhani yolculuğuna şöyle bir baktığımızda bu desen çok net görülüyor. Başta Zeus'un şehri olarak biliniyorlar. Roma gücü ele alınca bu kez imparatora tapınma yarışında en öne geçmek için, yani Neokoros unvanını kapmak için mücadele ediyorlar. Hristiyanlık ana akım haline gelince de durmuyorlar. Hop bu sefer de en önemli Hristiyanlık merkezlerinden biri oluyorlar. Hatta büyük bir konsile ev sahipliği yapıyorlar. Yani güç neredeyse onlar da orada.
Tamam, şimdi parçaları birleştirelim. Elimizde ne var? Akıl almaz bir zenginlik, bu zenginliğin getirdiği devasa bir gurur ve hep gücün yanında yer alan, statüye odaklanmış bir inanç anlayışı. Artık en başa, o garip uyarıya dönme vaktimiz geldi.
Vahiy kitabındaki o ılık ifadesi var ya, bu havadan sudan söylenmiş bir laf değil. Aksine o kadar zekice, o kadar iğneleyici bir metafor ki, o gün Laodikea'da yaşayan herhangi biri bunu duyduğu anda ne kastedildiğini anında anlardı. Bu doğrudan şehrin kalbini işleyen bir eleştiriydi.
İşte bütün gizem burada çözülüyor. Bakın, Laodikeia'nın komşusu Hierapolis yani bugünkü Pamukkale, şifalı, fokur fokur kaynayan sıcak sularıyla meşhur. Bu, manevi ateşi, şifayı temsil ediyor. Diğer komşusu Kolosse'nin ise dağlardan gelen buz gibi tertemiz soğuk suları var. Bu da ruhani saflığı, ferahlığı simgeliyor. Peki ya Laodikeia? Onların suyu yoktu. Suyu kilometrelerce öteden su kemerleriyle getirmek zorundaydılar. Ve o su şehre ulaştığında ne oluyordu? Ne sıcak ne de soğuk. Sadece içilmeyecek kadar kötü, mineral dolu, mide bulandırıcı bir ılıklığa ulaşıyordu.
İşte bu su metaforu şehrin ruhani durumunu tam 12'den vuruyordu. Tıpkı o işe yaramaz suları gibi Laodikealıların imanı da ne sıcak bir tutkuya sahipti ne de soğuk bir saflığa. Onlar ılıktı. Kendi zenginliklerine, kendi güçlerine o kadar güveniyorlardı ki kendilerini her şeye yeterli görüyorlardı. Ruhani bir kayıtsızlık içindeydiler. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok diyorlardı. Ne Roma'nın yardımına ne de Tanrı'nın lütfuna.
Hikayeyi günümüze bağlayarak bitirelim. Bütün bu gelgitlerden, yıkımlardan sonra Laodikeia bugün küllerinden yeniden doğuyor. UNESCO Dünya Mirası adayı olmasıyla ve yapılan harika restorasyon çalışmalarıyla o inanılmaz hikayesini, ihtişamını ve taşıdığı dersleri bizlere yeniden anlatıyor.
Ve Laodikeia'nın öyküsü bize 2000 yıl öncesinden bugüne uzanan bir soru bırakıyor aslında. Zenginlik, gurur ve inanç. Bu üçü arasındaki denge ne kadar hassas, değil mi? Maddi olarak her şeye sahip olmak, manevi olarak bir şeylere olan ihtiyacımızı bize unutturabilir mi? İşte bu soru sanırım Laodikeia kadar eski ama bir o kadar da güncel.